Vallahi harika bir deniz var üstad. Yani şöyle diyeyim, bugün ayın 11'i pazar sabah 10.30 ama su sıcacık bir su. Ya böyle bir bölge yok hocam ya. Türkiye'nin en kaliteli bölgesi burası. Bir tarafımızda Adrasan Olimpos, bir tarafımızda Kale Üçağız, Kekova, Demre. Su muhteşem, doğa muhteşem, dağların tepesinde kar.
Sadece gezmeye bekliyoruz. Yerleşmeye değil arkadaşlar.
Muhteşem bir yer hocam, muhteşem. Gerçekten yani cennetten bir köşe burası. İnsanları harika. Fazla betonlaşmamış, trafik yok. Az insan, kalabalık değil. Yani muhteşem bir bölgede yaşıyoruz.
Evet, Talat Bey'in dediği gibi gezmeye bekliyoruz. Oturmaya değil. Sizler de iyi ki memlekete geldiniz. Sizin gibi insanlar istisna.
Hocam yani buranın var ya kıymetini bilmemiz gerekiyor. Çok değerli bir bölge burası. Her şeyle, insanıyla, ne bileyim yani şehriyle, dağıyla, akarsuları kirlenmemiş, toprağı arazisi kirlenmemiş.
Evet, evet.
Çünkü yakınımızda büyük bir şehir yok. Muhteşem bir bölgede yaşıyoruz.
Şükür, şükür, şükür.